Evet, herkese merhaba. Ee, bugün bir ayakkabı tanıtımıyla sizinle beraberiz. Oğluma aldığım bir ayakkabıyı size tanıtmak istiyorum. Ee, Golden State'te oynayan otuz numaralı Stephen Curry'nin ayakkabısı. Curry dört. Ee, aslında on on bir e, çıktı ama bu e, az bulunan modeli. Türkiye'de de az var. E, yurt dışından getirdik. E, hem daha ekonomik hem de e, daha rahat bulunabiliyor. Ama kutusu e, on on bir kutusuna aynı, e, birebir yapmışlar. Bu şekilde önüne şık bir şekilde Curry yazmışlar ve onun imzası var ön tarafında. Alt tarafında böyle sarı bir şekilde. Gayet şık ve güzel bir ayakkabı. E, Under Armour'da var. Oradan aldık. E, kutus, kutuyu açtığımızda içinde bu şekilde e, bağcıkları var. Bağcıkları çıktı. Bu şekilde yedek bağcıkları var ve istediğiniz zaman bunları değiştirebiliyorsunuz. Evet, renklerine geldiğimizde renkleri e, Golden State'in Curry'nin oynadığı takımın renklerine adanmış şekilde e, sarı ve lacivert bulunuyor. Bu şekilde. Gayet e, güzel bir ayakkabı. Yani emsallerine göre bir, bir tık ağır gibi ama e, üç yüz elli gram civarında tanesi. Yani yaklaşık ikisi yedi yüz gram gibi. E, tabanı gayet güzel. Yere yapışıyor. Şöyle altını gösterelim. Altında da Curry'nin bir e, imzası var. E, alt kısmında görmek isterseniz. Şu şekilde. Ve burada e, bağcıkları bu şekilde. İçinde de e, bir logo var. Yanında logosu var. Evet, Curry'nin e, sık giydiği ayakkabılardan bir tanesi. Oğluma hediye olarak almıştım. Size de bunu tanıtmak istedim. Türkiye'de de çok sayıda yok. E, sayılı miktarda. E, aynı zamanda da belki almak isteyenler için değerlendirilebilir. Altı e, inanılmaz e, sağlam ve e, kaygan değil. E, zemine de tam oturuyor. E, yastıklaması güzel. E, takımın renginden bahsetmiştik. Hafif, gayet güzel e, ve e, kullanılabilir. Yani basketbolla uğraşan ve basketbolla ilgilenen herkesin ilgi duyabileceği bir e, ayakkabı. Özellikle Curry'e ilgisi olanlar için. Burada da Curry'nin e, ön kısmında imzasının bulunduğu, altta da imzasının bulunduğu alanlar var. E, gayet hafif dediğim gibi. E, bunu birazdan oğluma vereceğim. Ona sürpriz yapmayı düşünüyorum. E, Türkiye'deki fiyatları şu anda sekiz bin beş yüz dokuz bin lira civarında. E, bunu ben e, Santiago'dan yaklaşık dört bin lira civarındaki bir rakama aldım. Yurt dışına giden veya orada yaşayanlar varsa veya oradan getirmek istiyorsanız bu rakamlara alabilirsiniz. Tekrar teşekkür ederim.